Ah tavşana bak önümde. Ço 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 ço. Ola ola ola. Ola. Hadi Saro. Saro'ya bak, Saro'ya mermi oldu bir anda. Oh, aferin oğlum. Aferin oğlum. Selamun aleyküm. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Birkaç gündür Saro bayağı soruluyordu, merak ediliyordu. Gördüğünüz gibi çok iyi durumda. Yerine de alışmaya başladı. Hatta eşinip kazınmaya da başladı. Yemesi de çok iyi. Bakın tüyümüyü hemen fark etti arkadaşlar. Kilo almaya da başladı. Ee, uyuz iğneleri, parazit iğneleri hepsini yaptık. Saro bize de bayağı alıştı. Değil mi oğlum? Aferin oğlum. Aslan. Şimdi Safir'le beraber güzel bir dağ gezisi yapmayı planlıyorum arkadaşlar. En büyük yardımcım oğlum gitti. Safir'i getiriyor. Hadi bakalım gel. Şimdi Safir'le ilk karşılaşmaları nasıl olacak ben de merak ediyorum. Şey, aferin oğlum. Saro. Çok akıllı, çok karakterli bir hayvan arkadaşlar. İnşallah şimdi daha gezisinde de kendini bize ispatlar. Yani özellikle iz sürmesi, gezmesi nasıl onu merak ediyorum. Birkaç gün çıkarmadım iyice yerine alışsın diye. Gördüğünüz gibi erken alıştı bize. Saro. Çok da beğenildi arkadaşlar. Saro için çok güzel yorumlar geldi. Tam eski köpeklerden. Çok beğenildi. Kanala da çok renk katacağını düşünüyorum. Ee, dediğim gibi tek korkumuz diğer köpeklerle uyum sağlayacaklarsa, şey sağlayacaklar mı, uyum sağlarlarsa herhangi bir sorun kalmayacak. Ee, özellikle avcıyla da e, bir karşılaştırma videosu yapacağım. Şu an sık sık onları birbirine gösteriyorum ki birbirine alışsınlar. Yani çünkü ikisi de liderlik yapmak ister. Aferin oğlum, aslan oğlum benim. Aferin. Maşallah maşallah, özgüveni tamamen yerine geldi arkadaşlar. Avcı gibi tarla sürüyor sanki maşallah. Aslan oğlum benim, aslan. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Aferin oğlum ah. Saro. Saro. Şunu. Tut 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 tut. Hani Saro? Aferin oğlum. İşte o.
Şşt, şşt, şşt. Kulağındaki apse de bayağı azaldı arkadaşlar. Tabi biraz var. Birkaç güne inşallah tamamen iyileşecek. Saro, hanimiş. Şşt, şşt, şşt. Yavaş. Hanimiş oğlum. Hanimiş. Tut. Aferin Saro'ya. Ha, Safir de geliyor arkadaşlar. Gördün mü ne? Gördün mü lan? Gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Şşt, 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 şşt. Hanimiş gel gel gel. He Saro dur. He. Şşt. Maşallah kükrüyor kükrüyor. Sakin. Sakin sakin. Dişi lan o, dişi lan dişi. Dişi lan o dişi. Dur bakalım dur dur. Safir. Safir de tüyünü atmak üzere, az kaldı. Öyle dur bir oğlum, bir koklasın.
Yaklaştın mı biraz?
Evet, dur bir koklasınlar birbirini, anlasın dişi olduğunu. Aferin Saro'ya. Safir. Tamam, anladı dişi olduğunu, daha bir şey yapmaz.
Aynen.
Safir de yakın zamanda inşallah kızana gelecek arkadaşlar. Hani bir şey. Kızım aferin kızım, aferin benim kızım, aferin. Tüydeydi arkadaşlar, daha tüyü tam atamadı ama az kaldı. Maşallah yay gibi oldu. Aferin, aferin. Keşke tımarı da getirseydik, bir tımar ederdik. Sırtında az kalmış biraz. Neyse dönüşte yaparız. Daha doğru çıkalım. Kızım aferin kızım, aferin kızım. Lan çekiştirip durma lan. Hadi. Hadi gidelim. Hadi Saro. <laughs> Aferin oğlum, aferin. Bakın dikkat edin, avcının hareketlerini yapıyor arkadaşlar. O da avcı da böyle hem eşiniyor sürekli hem de hırlıyor. Aferin oğlum. Aferin. Şimdi yukarı dağa doğru çıktıktan sonra köpekleri serbest bırakacağız arkadaşlar. Daha da gözlemleyeceğiz iz sürmeler falan, hareketleri nasıl olacak diye. Aferin. Kuru yapıyor bak. <laughs> Şimdi daha doğru çıkalım. Oradan devam edelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dağa çıktık. Saro'yu da serbest bıraktık. Safir'le beraber iz sürüyorlar şu anda. Tabi daha yeni geldi. Bize alışması da biraz zaman aldı. Bakın yine kaşınıyor, eşiniyor bak. Yani liderlik vasfı çok yüksek bir köpek arkadaşlar. O yüzden çok da sert. Ama şöyle bir şey de var. Yani bu tür köpekleri bulmak inanın ki çok zor. Eskiden bu renk, bu tür köpekler fazlaydı ama şu an çok nadir. Yani tam eski köpeklerden. Özellikle renk tonu falan böyle yani sarı, hafif siyahımsı, kızıl bir rengi var. Çok değişik bir rengi var. Bu tür kangallar neredeyse kalmadı arkadaşlar bu renk. Yani onun için bu bizim için büyük bir şans. İnşallah üretip yavrularını çoğaltabiliriz. E, yarın ya da öbür gün bir veterinere götüreceğim. Genel bir muayene için arkadaşlar. E, eşleşmesinde veya sağlığında herhangi bir problem var mı yok mu diye. E, çünkü dediğim gibi tam olarak bilmiyoruz. E, şöyle de bir durum var. Geldiği yerde komşusunda iki tane dişi köpek varmış. Onlardan biri yaklaşık elli beş gün, altmış gün önce, yani ortalama iki ay önce kızandaymış ve sürekli bu yanındaymış. Başka hiçbir köpek yanına yaklaştırmıyormuş zaten. E, o köpek de şu anda gebeymiş. Tabi gözle görülmediği için bir şey söylemek yanlış olur ama e, birkaç gün içinde doğumu gerçekleşecek o dişinin. E, özellikle de o dişinin yavrularının e, görüntülerini isteyeceğim. Buna benzeyen yavrular varsa e, hiçbir sıkıntısı yok demektir. E, tabi yani bazı dişiler sadece kendine de benzetebiliyor. O yüzden ben yine de bir veterinere götürüp genel bir muayene test yaptıracağım. Ondan sonra da e, diğer dişinin de doğurduktan sonra yavrularının görüntülerini de isteyeceğim arkadaşlar. Safir nereye gitti? Yani birçok izleyicimiz de Safir'le çok güzel yavrular olacağını düşünüyorlar. Yazmışlar da o Safir'le güzel yavrular olabilir diye ama şöyle yani Safir'i de açıkçası e, avcı için getirdim. Tabi diğer köpeklerimizi de deşleyebiliriz ama avcı çok yaşlı. Yani bu köpek tahminim yedi sekiz yaşlarında ama avcı on üç on dört yaşında. Yani ne zaman ne olacağı belli olmaz. O yüzden avcının olabildiğinde yavrularını almaya çalışıyorum ama tabii ki bu köpeğin de yavrularını alacağız. E, Safir'in de şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Yani birebir aynı yavrularını atıyor. Hangi köpeğe çekerseniz.
Çünkü dişiyi getirdiğimiz arkadaş üç kez yavru almıştı. üç kez eşleşmelerinde de hangi erkek köpeğe çektiyse onun birebir aynı yavrularını vermiş. Yani bu özelliği taşıyan dişiler çok nadir oluyor aslında. E, bazı dişiler sadece babaya da benzetebilir veya kendine benzetir veya hem anneye hem babaya benzeyen yavrular da çıkar altından. Ama bazı dişiler de vardır ki tamamen babanın fotokopisini atar. Safir dişi de bunlardan biri. Yani böyle bir özelliği olan bir dişi de yani avcıyla birebir aynı yavruları da almak çok iyi olur. Ama böyle kızıl sarı kangalla da birebir yavrularını almak çok iyi olur. E bakalım hele Safir bir kızana gelsin, o gün gelsin, ona göre karar veririz. Belki e, kızıl böyle sarı bir dişi de getirebiliriz denk gelirse ilerleyen zamanlarda. O yüzden onun için çok acele etmeyeceğiz. Safir üst tarafta, Sarı da alt tarafta. Mesafeyi bayağı açtılar. Şimdi onlara biraz daha yaklaşalım. Devam edelim. Ne oldu lan? Bir şeyin kokusunu aldılar herhalde. Safir'le de bayağı iyi anlaştı. Ee, köpek daha ilk kez bizim dağlarımıza çıktı arkadaşlar. Daha bölgeyi de tam olarak bilmiyor tabii ki. Ee, alışacak. Ee, şöyle de bir durum var. Kurtçuluğuna çok fazla bir şey demek yanlış olur. Çünkü bilmediğimiz bir köpek ama aldığım arkadaşa da özellikle sordum arkadaşlar. Koyun sürüsünde sürekli sürüden uzak tepelerde geziyormuş ve onda kaldığı sürece de hiç kurt görmemiş. Yani şahit olmamış birebir kovaladığına veya e, hani görmemiş yani adam. Ama ben kendi tecrübelerime dayanarak şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Yani bence bu çok kurtçul bir köpek. E tabi bu bir tahmin. Yani inanın ki yüzlerce köpek geçti elimde. E artık çok artık daha tecrübelendik köpeğin bakışlarından, hareketlerinden neler yapabileceğini tahmin edebiliyorum. Hele ki böyle cesur ve sert bir köpek e, kurttan da yabani hayvanlardan da geri durmaz diye düşünüyorum. E, koyun sürüsünde falan da tabii gözlemleyeceğiz. Şu an iyi göründü gözüme. Bayağı yukarılara çıktık, yoruldu. Bir de hasta biliyorsunuz, tam olarak daha düzelmedi. Yani çünkü çok büyük ciddi yaralar almıştı. Vücudunda da hala enfeksiyon var. Bu da onu halsiz ediyor. Ona rağmen iyi ama bir hafta on gün içinde tamamen toparlayacağını düşünüyorum. İnşallah toparladığı zaman tekrar daha gezileri yapacağız. Diğer köpeklerle de yürüyüşler, geziler yapacağız. Safir'le iyi anlaştılar. Yani dişilerle zaten çok bir sorun olacağını düşünmüyorum ama inşallah erkek köpeklerle de birbirine alıştırabiliriz. Özellikle avcıdan alışmalarını çok isterim ama ikisi de liderlik vasfı çok yüksek köpekler. Bilmiyorum artık nasıl olacak. Sence oğlum alışırlar mı?
Bence yavaş yavaş da olsa alışırlar.
<laughs> Alıştırırız bir şekilde.
Aynen.
Şimdi ikisi de
Ayı bahçeye falan bağlarız. Yavaş yavaş alışırlar.
evet. İkisi de birbirine üstünlük kurmaya çalışır. Yani o beni biraz korkutuyor açıkçası. Yani cesur köpekler ikisi de. Bakalım. Biraz daha düzelsin. Avcıyla da e, Saro'yu geziye çıkaracağım. Tabi belki ilk gezimiz bağda olabilir ama e, güzel giderlerse, iyi anlaşırlarsa açabiliriz de. Saro! Bu sene şansımıza kar da yağmadı arkadaşlar. Normalde şimdiye kadar e, buralar karla kapanması lazımdı. E, bu da bizi korkutuyor. Kurak bir mevsim geçebilir kar olmadığı için. Tabi her şeyin hayırlısı. Allah demek ki böyle istemiş. Şimdi kar yağmadığı için yabani hayvanlar da çok inmedi. Normalde bu aylarda çok kurt iniyordu köye. Hatta geçen yıl birkaç kez köpeklerimizi de götürdüler. Komşularımızın köpeklerini de çok götürdüler. Ama kar yağmadığı için çok inmiyorlar veya geceleri iniyorlar. Biz denk gelmiyoruz, bilmiyorum. Hanimiş gel. Saro. Dediğim gibi vücudunda çok ciddi enfeksiyon olduğu için halsizlik de var köpekte. Yoksa yani genç, tahminim yani altı yedi yaşlarında bir köpek. Çok yaşlı değil, dişleri falan sağlam. Tabi tahmini söylüyoruz. Yani sekiz de olabilir veya altı da olabilir, yedi de olabilir ama en fazla o aralar. Daha dinç bir köpek. Safir'e de iyi ayak uyduruyor. Hanimiş? Safir. Aferin kızıma. Dağ gezileri Safir'e bayağı yaradı. Formuna kavuştu. Biraz çok fazla kilosu vardı. Onu attı. Şu an çok iyi. Tam ideal kiloda. E, tüyünü de bitirmek üzere. Tüyünü attıktan sonra yakın zamanda kızana geleceğini düşünüyorum. Aslanım benim. Hanimiş? Saro. Kendinden çok emin bir köpek arkadaşlar. Çok cesur. Yani bu kadar e, hasta ve yaralı halde geldiği halde e, bitkin, çünkü enfeksiyon köpeklerde çok büyük halsizlik yapar, ağrı yapar. E, tabi tedavilerine başladık ama ona rağmen e, hiçbir köpekten geri durmuyor. Cesaretini, üstünlüğünü kurmaya çalışıyor. Saro! Aferin oğluma benim. Gözü Safir'de, Safir'e bakıyor geliyor mu diye.
Dediğim gibi e, Safir hayırlısıyla bir kızana gelsin, o zaman karar vereceğiz. Bir de Saro'yu götürüp e, genel bir muayenesini yaptıralım. Çünkü bilmediğimiz bir hastalığı da olabilir. Yani ben gördüğüm kadarıyla e, enfeksiyon çok fazlaydı. Bu tedaviler yaptım. Başka bir şey de olabilir. Parazit ilaçlarını uyguladım. Ama yine de genel bir muayeneye götürmekte fayda var. Saro ekibimize renk kattı resmen. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ah tavşana bak önümde. Ço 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 ço. Ala ala ala. Ala. Hadi Saro. Saro'ya bak, Saro'ya mermi oldu bir anda. Ala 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 ala. Eho. Tam önümden kalktı arkadaşlar. İnanılmaz bir şey. Safir ve Saro. Baktım Safir buraları kokluyor baya.
Safir zaten bayağı iyi.
Sen tut oğlum şunu böyle.
Tamam baba.
Ben kamerayı çektim. Bakayım. Tam önümden kalktı lan. Görebildin mi oğlum?
He. Gördüm ha, gördüm.
Ben de kocaman da. Kamera yanımda. Kamerayla da yakınlaştırıp görüntü almaya çalışacağım arkadaşlar. Nereye kadar gitti bunlar?
Daha demin gördüm ama gö- aha yukarı taraf gidiyorlar baba.
Oo, Safir. Safir bayağı gidiyor. Heh, şurada Safir. Ta nereye çıktı? Kaybetti izini.
Saro hiç görünmüyor.
Dur bakayım. Çekemedim bundan da. Tam videoyu kapatırken önümüzde tavşan çıktı arkadaşlar. O Safir ta tepeye çıktı vallahi. Şöyle izini kaybettiler. Nasıl iki dakikada oraya çıktı lan ta?
Vallahi yağmur altında.
Saro hiç görünmüyor. Ters tarafa gitmiş olabilir. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tam videonun sonunda güzel bir aksiyon oldu. Sonuçta yabani bir hayvanı kovaladılar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.